Merhaba, ben Canan, Galata Butik Pasta'dan. Bugün sizinle besin değeri bakımından zengin olan brokoli çorbasını yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz ekranımızda görünmekte. beş yüz gram brokoli, altmış gram kadar karnabahar, bir adet orta boy soğan kullandım, bir adet havuç, bir diş sarımsak benim için yeterli oldu. Ve baharatlarımız tuz, karabiber ve pul biber. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Sıvı malzemeler olarak beş yüz mililitre süt ve beş yüz mililitre kadar da su kullandım. Üzerine biraz yağ gezdirdikten sonra ocağıma alıp malzemelerin haşlanmasını bekledim. Haşlanan malzemelerimizi daha sonra blender yardımıyla blanch ediyoruz. Hiç pürüz kalmamasına dikkat ediyoruz. Ve bu arada da birazcık un kavurmayı unutmuyoruz. Ben iki kaşık kadar unu çok az yağda kavurdum ve kokusu gidene kadar da çorbamıza eklemedim. Kavrulan unu en son olarak çorbamıza ekleyip karıştırdım. Şimdi servise hazır. Bu çorbayı diyetlerinize çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ya da, e, şu an Ramazan ayında olduğumuz için iftarda çok güzel tadıyla size eşlik edebilir. Üzerine pul biber ya da yağ yakabilirsiniz. Şifa olsun.